Kabile halinde iman edip gidiyordu. Bu alan çok geniş bir alandı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yağmur duasını, yağmur, e, bayram namazlarını burada kıldırırdı. Hazreti Ebubekir de şimdi hutbe verirken imam bir yüksek basamağa çıkıyor, sonra oradan aşağı iniyor. Üç basamak aşağı iniyor. Bunun hikmeti buradan geliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hutbe verdiği makama çıkıyor Hazreti Ebubekir. Bakıyor, bir duruyor. Üç basamaklı bir e, merdiven vardı. Aleyhisselatü Vesselam oraya çıkardı. Daha önceden hurma kütüğüne dayanıyordu. O hurma kütüğü kaldırıldı. Ya ya Resulallah seni göremiyoruz. Sahabeler çoğaldıktan sonra seni göremiyoruz dedi. Basamaklı bir merdiven yapıldı. Orada hutbe verirdi Aleyhisselatü Vesselam. O kuru direğini ağlama hadisesinde bir ara inşallah anlatalım. Ama Hazreti Ebubekir halife olduğunda o üçüncü basamağa çıktı. Baktı ki burası Aleyhisselatü Vesselam'ın makamı, ben burada hutbe veremem dedi. Bir basamak aşağı indi. Aynı onun gibi. Hazreti Ebubekir, ben Resulullah'ın dua ettiği makamda dua edemem. Oraya yakın bir makamda dua edeyim diye buraya geldi. Yani bayramlaşmalar, böyle yağmur duası, önemli bir kalabalık geldiğinde burada görüşülür. Burası aynı zamanda musalla diye geçer. Yani eskiden şehirlerin merkezlerinde olurdu bu cenaze namazlarının kılındığı musallalar. Şimdi biraz daha kenara taşındı. Aslında şehrin merkezinde olması lazım. Ta ki cenaze herkesin gözünün önünden geçecek. Yani ölüm ilanatı yapılacak burada. Eskiden merkezde, her küçük şehirlerde olsan tam merkezde olurdu, böyle şehir merkezinde. Burası da bakın tam ortası. Musalla, yani cenaze namazı da burada kılınıyor. Buradan Cennetül Baki'ye gidiyor. Hazreti Ebubekir'in kıldırdığı yer burası. Şimdi Hazreti Ebubekir'in Mekke dönemini biraz ziyaretlerde gördük. Medine döneminde Hazreti Ebubekir neler yaptı? En başta hicrette Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaydı Hazreti Ebubekir. Onunla beraber hicret etti. Nereye gittik bugün? Kuba Mescidi'ne. Kuba Mescidi'nin temelinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra ikinci taşı o koydu. Takva Mescidi'nin inşasında bulundu. Daha sonra Medine'ye geldi. Peygamber Efendimiz de burada on sene geçirdi. on üç sene Mekke'de geçirdi. on sene Medine'de geçirdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın her zaman yakınında. Zaten e, Mescid-i Nebevi'nin de girişi, bu taraftan girişinde selamlama kapısının yanında Sıddık kapısı var. Hazreti Ebubekir'in evi orada aslında. Hemen evinin kapısı mescide açılıyor. Hazreti Ebubekir'in de aynen. Halifeliği seçimi nasıl oldu? Şimdi orası da mühim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam doğrudan benden sonra Ebubekir geçsin diye bir ifadesi var mı? Tarihte yok. Böyle bir kitaplarda yazmıyor. İşaretleri var.
Yani doğrudan yerine birini bırakma hadisesi böyle bir şey yok. Bakın akrabadan bile geçirmiyor Aleyhisselatü Vesselam. Normalde herkesin aklından geçen kim halife olacak diye?
Hazreti Ali.
Hazreti Ali. Bak, akrabayı geçirmiyor. Doğrudan bak babadan oğula olmuyor. Zaten Cenab-ı Hak Peygamber Efendimizin evladının olmayacağını ayetle sarih bir şekilde ifade ediyor. Muhammed kimsenin babası değildir. Hazreti Zeyd'i de orada hariç bırakıyor. Hazreti Zeyd manevi evladı. Değil mi? Daha evlenmeden evvel onu manevi evlat edinmişti. Ee, hiçbir kimsenin de diyor babası olmayacak. Ma kâne Muhammeden eba ekum min ricalikum. Velakin Resulallah. O kimsenin babası değildir. Lakin o Resulullah'tır. Allah'ın Resulüdür. Bu manada Aleyhisselatü Vesselam evlatlarının vefat edeceğini önceden biliyor. Şimdi yerine birisi geçecek ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam akla kapı açıyor. Her zaman her hadisede akla kapıyı açıyor, serbest bırakıyor. Bakın Bedir'de de öyle, Uhud'da da öyle. İstişare yapıyor. Ben şöyle düşünüyorum diyor. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Soruyor. Bu bize bıraktığı belki en büyük sünnetlerdendir Aleyhisselatü Vesselam. Bir iş yaparken bütün idarecilere, ya herkese söz hakkı vermek nasıl olabilir yani? Eskiden köle olan biri, çocuk olan biri, genç, yaşlı, herkesin Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda söz hakkı var. Bu vahiy mi diye sorabiliyor sahabe. Ya Resulallah sen orduyu buraya koydun Bedir'de. Bu vahiy mi? Kendi kararın mı? Habbab bin Münzir. Ne diyor? Bunu diyor ben böyle karar verdim. Bakın bu bir kendisinden sonraya hazırlıktır. Öyleyse ya Resulallah benim de şöyle bir fikrim var diyor. Bakın bunu söylemek herkese nasip olmaz yani. Öyle herkesin birazcık makam sahibi birinin yanında benim de şöyle bir fikrim var. Bak aklına gelmemiş olabilir. İnsan olarak yani. O bir peygamber. Ona bile ne diyor? Ben şöyle düşünüyorum ya Resulallah, orduyu böyle alalım. Uhud'da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bakın rüya gördüm diyor. Savunma savaşı yapalım diyor. Medine'de karşılayalım düşmanı. Taşlarla, sopalarla, mızraklarla, oklarla onları uzak tutalım diyor. Ama sahabeler diyor ki bizi meydana çıkar ya Resulallah. Israr ediyorlar. Bak kendi kararını ne yaptı? Değiştirdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın özelliği, peygamberlerin özelliği hürriyeti kelama serbestiyet vermek. Peygamberliğin bir nişanesi. Sanki bir rütbesi yani. Bu peygamber, evet bu peygamber. Mesela bunun başka özelliği de var. Böyle iman edenler var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a birisi geliyor, bir hediye veriyor.
Başka bir adam geliyor, onu Peygamber Efendimiz'den istiyor. Alıyor, onu getirip öbür adam geri satın alıyor. O satın alan adam tekrar Aleyhisselatü Vesselam ona hediye ediyor. Tekrar geliyor, onu istiyor Peygamber Efendimiz'den. Bana ver onu ya Resulallah. Alıyor. Öteki adam tekrar onu sat. Bu üç defa oluyor bu hadise. En son Peygamber Efendimiz hala verirken demiş ki, tacir misin, dilenci misin demiş. Bunu yapıyorum böyle. Aldın, benden aldın, götürdün ona sattın. O bana tekrar hediye etti. Dedim ki senin sabrını denedim. Peygamberin çok sabırlı olacağını duydum. Bu anca bir peygamber sabrı derler ya. Bu peygamberde olan bir özellik olabilir. Daha başka bir hadise. Yani şu an şunu anlıyoruz ki Peygamber Efendimizin insani özellikleri de var. Beşeri özellik tarafları da var. Nübüvvet tarafları da var. Burada hepsini birden en mükemmel noktaya çıkarmak yani. En kemal manada. İnsanların en sabırlısı. İnsanların en cevvadı, en hızlı karar vereni. İnsanların en güzeli, insanların en cömerti, insanların en iktisatlısı. Şimdi sahabeleri böyle yetiştirince yerine birisini bırakmaya gerek kalmıyor. Benim anladığım mana bu. Kendileri zaten istişare edecekler. Benden yıllarca bu dersi aldılar. Şimdi serbest bırakıyorum. Şimdi evlat yetiştirmenin modeli de budur. Öğrenci yetiştirmenin modeli de budur. Siz vereceğinizi verirsiniz. Zaten reşit yaşına gelince on beş ile on dokuz yirmi yaşına gelince zaten karışamıyoruz artık. Değil mi? Bunu herkes biliyor. Evladına kim karışabiliyor? Artık o kendi kararını kendi verecek. Tesettüre gireyim mi, girmeyeyim mi? O güne kadar sizin verdiğiniz bilgileri kendisi artık alacak. Kendi imtihanını da kendisi başlatacak yani. Bir peygamberin bile oğlu, değil mi? Bazen iman etmeyebiliyor. Ama biz burada sebepler dairesinde yapmamız gerekeni dersini almamız lazım Aleyhisselatü Vesselam'dan. Sahabelerin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra aldığı en büyük icraat, ondan sonra devam edeceğinin göstergesi Hazreti Ebubekir'in seçimle başa gelmesi. Seçim yapılıyor, istişare yapılıyor. Normalde Ensar e, gölgelikte oturuyorlar. Orada istişare edip Sad bin Übade'yi e, halife olarak seçmeye karar verecekler. Sad bin Übade. Sad bin Muaz'dan sonra Sad bin Übade gelir. Sad bin Muaz Hendek'te vefat edince e, Medineli Müslümanların lider manasında, yani en eskisi manasında Sad bin Übade kaldı. Onlar da karar verdi Sad bin Übade'yi seçelim diye. Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer hemen oraya gitti. Bir de Ebu Ubeyde bin Cerrah. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetimin eminidir dediği zat Ebu Ubeyde bin Cerrah. Gidiyorlar o gölgele. Ne yapıyorsunuz burada ey Ensar? Biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefatından sonra devlet boş kalmasın. İhtiyaçların görülmesi lazım. Doğru söylüyorlar. Bunlar gerçekten doğru bir karar alıyorlar. Biz bir karar almaya geldik buraya diyorlar.
Hazreti Ebubekir diyor ki ne kararı? İşte halifeyi Sa'd bin Ubade'yi seçmek istiyoruz biz diyorlar. Ben diyor sizi diyor tebrik ediyorum ey Ensar. Allah Resulü'nün vefatından sonra bu lazımdı. Fakat diyor ben şu ikisini uygun görüyorum deyip ikisinin elini kaldırıyor. Bu tarafta Hazreti Ömer var. Bu tarafta Ebu Ubeyde bin Cerrah. Bunlardan ikisinin birini seçebilirsiniz. Ben öyle karar veriyorum. Hemen Hazreti Ebu Ubeyde ile Hazreti Ömer ben diyor böyle bir şey yapamam. Resulullah'ın hicrette ayetle sabit iki kişiden biri varken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hastalığı hengamında imamlığı ona bırakmışken ve sadece bütün Medine'nin kapılarını kapatıp Resulullah Ebu e, Hazreti Ebubekir'in kapısını açık bırakmıştı. Bütün Medine'nin kapılarını Mekke'de yapıyorlar ya. Bütün kapıları kapatıyor Peygamber Efendimiz. Hazreti Sıddık'ın kapısını açık bırakıyor. Sıddık kapısı açık. Herkes oradan mescide giriyor. Bu ne demek? Bir işaret veriyor yani. O varken diyor ve Resulullah onu imam tayin etmişken ben diyor halife olamam diyor Hazreti Ömer. Ebu Ubeyde ben de olamam diyor. Ensar da bunu duyunca, deliller söylenince vallahi diyor Ensar, Ebu Bekir varken biz halife olamayız diyor. Hemen Hazreti Ömer Ebu Bekir'e biat ediyor, elini tutuyor, ben kabul ettim manasında. Hazreti Ebu Bekir'in vela, e, hilafetini kabul ediyor, halifeliğini. Daha sonra Ebu Ubeyde bin Cerrah, daha sonra bütün sahabeler tek tek, daha sonra en son yani geçlerden Hazreti Ali geliyor. Bazen tartışmalı bir konu gibi görünse de Resulullah'ın defin işleriyle meşgul olduğum için diyor geri kaldım. Hazreti Ömer diyor ki ya Ali herkes sana bakıyor diyor. Biat etmeyecek misin diyor. Keşke diyor biraz bekleseydiniz, biz de, bizim de fikrimizi alsaydınız diye bir şey söylüyor. İlmin kapısı sonuçta. Bunu ifade ediyor. Ama diyor kimse diyor bir şey beklemesin diyor. Hatta Ebu Süfyan geliyor. Yani orada bir Ebu Süfyan diyor ki Haşimi'den sen varken diyor başkası nasıl halife olur diyor. Vallahi fitne çıkarmam diyor Ebu Süfyan. Vallahi uzak dur diyor. Gidiyor. Kimse diyor bir şey beklemesin diyor. Ebu Bekir varken diyor biz halife olamayız deyip elini tutuyor böyle herkese gösteriyor. Hazreti Ebu Bekir'in halifeliği kansız olması, kılıç çekilmeden olması bir tarihi milattır. Yani bin beş yüz sene önceden bahsediyoruz. Şu an bir muhtar seçimi bile ne kadar çarpışmalı geçiyor. Basit bir muhtar yani bir küçük üç bin beş bin hanelik bir yerin e, bir muhtar seçimi bile böyleyse Hazreti Ebubekir'in şu halife seçimi ne kadar İslamiyet'in terbiyesinin alındığını, yani hiçbir, değil mi? Bir, o zaman kamu yönetimi mi var? Hangi devlet kanunlarının böyle işlendiği bir mana var? Neye göre alıyor bu kanunu? Bu, bu düsturu nereden alıyor?
Bir üniversite mi var? Bir lise mi var? Yok. Demek ki Kur'an'da ve hadiste bu manalar mevcut. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bu ders alınmış ki bu ahlak ortaya konuluyor. Tesadüfen olacak bir durumu yok. Bu şekilde Hazreti Ebubekir'in hilafı, halifeliği seçiliyor.